Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir saklambaç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. En sevdiğiniz serilerden birisi bu. Ve arkadaşlar bir hastaydım ve hasta olduğum için bir haftadır video çekemedim. Kusura bakmayın. Ben de en sevdiğiniz serilerden saklambaç serisini çekeyim dedim. Çünkü 80 like'ları gerçekten çok özledim. 80-85 like gelmişti en sonki video. Yani inanılmaz bir like sayısı attınız. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Odayı hafiften doldurduk. Böyle fazla kişi bulamadık. Şu anda herkes hazır veriyor. İki tane botumuz var. Onu hızlıca kesmeye çalışacağız. İnşallah botlar sorun çıkarmaz. Çünkü kimse yoktu. 8 kişi olabildik en fazla. Ben ne alsam ne alsam gerçekten çok kararsızım şu anda. Aslında şöyle biraz da odayı dolduralım. Onlara da anlatırız şimdi. Şimdi acaba ne alsam? Ben Leon almayı düşünüyorum arkadaşlar. Leon'la beraber hızlıca günümüz olup yanlarına uçacağım arkadaşlar. Ve biz hemen şu yeni gelenleri de anlatalım ve ilk elimize geçelim arkadaşlar biz hemen. Evet arkadaşlar, olay anlattık. Sesimde biliyorum biraz hafif bir kayma var. Kusura bakmayın, hastalığım sanki tam geçmedi. Bir haftadır o yüzden video atamadım dediğim gibi. Ve hemen şöyle yükleri de toplayacağım. Siz de kaçmaya başlayın. Şöyle hemen hızlıca Leon'umuzla güzel işler çıkartacağız arkadaşlar. Yükleri bana bırakın. Bu sefer diğer saklambaçta oldukları gibi yük almayın dedim ama bu sefer. Arkadaşlar bu videoyu full izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu video zaten sevdiğiniz seri. Güzel like bekliyorum arkadaşlar. Sizden herkes de Mortis almış. Niye ben de bilmiyorum. Birinden ultiyi doldursam çok güzel olacak aslında. Ortada iki tane de yük var. Onları da alıp hemen gideceğim arkadaşlar. 7 yüklü oldum çok güzel bir şekilde. Bir tane botumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Evet, botumuzu da kestik şu anda. Bin bin vuruyorum arkadaşlar. Cidden bin bin vuruyorum. İçlerinden geçeceğim arkadaşlar herkesin. Gel buraya, gel buraya. Burak, Burak sen niye öyle bir intihar şey yaptın anlamadım hiç. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. Dalga mı geçiyorsunuz ha? Sen taretini ortaya atıp kaçacaksın ha? İzin vermem, vermem. Vermem ben izin. Oha, ne oldu? Ha, ortaya doğru ışınlandı sanırım. Haydi geliyorum geliyorum, kaçın benden, geliyorum. Gel buraya Zeus, Zeus hedefimsin, Zeus hedefimsin ve Zeus'u da aldım çok güzel bir şekilde, efsane ilerliyoruz. Şöyle uçtum arkadaşlar. Aa, dondum, bir dakika, ışınlandı şu ortaya. Bir dakika, uçacak oraya, saklanacak. Aldım değil mi? Aldım, evet, çok güzel çok güzel çok güzel. Ben sana geliyormuş gibi yapacağım. Şöyle ortadan ilerleyeceğim. Yoluma çıkarsan çok iyi olacak. Tamam tamam, gel buraya gel buraya gel buraya gel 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 gel. Kaçamazsın zaten, yük almışsın, gel sen buraya. Sen gel buraya, gel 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 gel. Benden kaçamazsın. Gülaç'ın taretleri falan filan bayağı iş çıkardı. Bu arada sesim bayağı kaymış böyle. Onun da farkındayım, sesim böyle çok değişik. Siz de fark etmiştirsiniz zaten videoda. Şöyle bir görünmez olalım, klonu falan bırakalım bakalım. Bekleyeceğim ben ortada. Güllaç'ı da aldım. FK, FK, Ebe arkadaşlar. Güzel iş çıkardı.
En sonuncuya kadar bekledi. En sonuncu saniyeye kadar bekledi. Yeniden doğmasına kadar bekledi. Çok güzel bir şekilde FK oynadı ve FK ebe arkadaşlar. Gerçekten hakkını verdi oyunun. Biz hemen ikinci elimize geçelim arkadaşlar. Ama ben hangi karakteri alsam şu an çok şüpheli. Arkadaşlar klanımız bayağı düştü. Çünkü şey yüzünden sezon sonu yüzünden biraz düştü ve 5 kişi çıktı. 15.000'i düşürdük arkadaşlar. 15.000 üstü herkes gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada ben bayağı güzel kupa kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hangi karakteri alsam acaba Primo ile trollesem mi diye düşünüyorum ama 8 bit alsam aslında diğer elden hatırladığınız gibi 8 bitle efsane bir iş çıkarmıştım. 8 bitle yine yapsam bence birinci olacağımı düşünüyorum ya. 8 bit candır. Güzel saklambaçta tam güzel bir şekilde saklambaç karakteri gibi bir şey arkadaşlar ve biz ikinci elimize hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda çok güzel bir hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Ben 8 bitimi dediğim gibi aldım. Şuradan bir bot var. O botu sen kesersin bence. Bana mı bırakıyorsun? Tamam, ben keseyim o zaman. Botu ben kestim. Yükleri almayalım. Yükleri ebe alsın. Botun yükü daha iyi olsa zaten üstüme gelmedi. Şöyle ultimi de doldurdum senden. Sen de benden doldur Zeus. Bot problemini de kestik şu anda. Bu arada Nani almış. Nani çok mantıklı. Evet, ışınlanması çok mantıklı ama senin dibine geldiği sürece senin kaçman bayağı zorlaşacak bence. Nani çok da mantıklı bir karakter olmayacağını düşünüyorum.
Surprise, motherfucker.
Bir dakika, kaçamadım. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, bir dakika, taretime doğru yoğunlaştı, hareket edemiyorum, bir dakika. Bir dakika, şöyle kaçacağım ben. Bir dakika, hayır. Tamam, kaçtım, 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 kaçtım. Aa, çok güzel, efsane kaçtım. 27 canım kaldı, sakin olun. Gençler sakin olun. Nani çok fazla vuruyor yakından. Gelin de bir ulti dolduralım ya. Ulti dolduramadım. Geliyor şu an. Elim ta nerede? Gerçekten nasıl hareket ediyorum onu da bilmiyorum. Yani biriniz gelin gelin. Ha tamam, benim taret zaten oradaymış. Ha tamam, dur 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 Zeus, Zeus ne olur Zeus. Zeus ya Allah'ım, Zeus, Zeus ne yapıyorsun Zeus ya? Bir dakika. Hayır hayır be. Hayır be, yapma FK ya. Yapma FK ya. Ya ben ne güzel birinciyle oynayacaktım. Efsane bir şekilde o şey yapacaktım. Geldi beni öldürdü. Olmaz ki öyle ya. Kerem bana bayağı yardımcı oldu. Teşekkürler buradan Kerem'e. Video izliyorsa like at Kerem. <laughs> Hayır dur, hayır. Hayır olmaz ama böyle be. Neyse çok güzel, hemen izleyelim bakalım. Bayağı taktı sanki FK. Oha, oradan Kerem bayağı güzel zıplattı. Kerem biraz oradan çakallık yapıyor. Şu an 3 yeri de doldurdu arkadaşlar. Hepsi bir köşeye geçti. FK bayağı sağlam oynuyor yani.
Kerem oradan yerini değiştirdi. Efeko görünmez olup burada. Evet, Burak Gamer'da eledik arkadaşlar şu anda. İki kişi kaldı ve Neymar. Ya, evet. Neymar'ımız arkadaşlar ebe şu anda bayağı güzel oynadılar. Ben bir Kerem ebe olmasını düşünüyordum. El Primo olduğu sürece bence Kerem orada hareket ederek bayağı bir şey yaptı. Hata yaptı. O yüzden bence yapmamalıydı onu. Hemen 3. partımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. partımıza son gaz devam ediyoruz. Haritamızı değiştirdik. Çok Bingöl oynuyorduk çünkü biz niye hep Bingöl oynuyorduk onu da bilmiyorum. Haritayı değiştirmeye karar verdik. Bakış açısına.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Evet, yükleri de yavaştan yavaştan bırakıyorlar arkadaşlar. Ebe hatırladığım kadarıyla Neymar'dı ve Jack almış. Jack'i de güzel bir karakter olacağına inanıyorum. Çünkü çok duvar var. Duvar arkası bayağı iş çıkartacak. Ben 8 burada gitmeyeceğini inanıp Mortis almaya karar verdim arkadaşlar. Ben aslında trambolin oralarda gezeceğim. Geldiği anda zıplayacağım. Aslında o Gale'ın trambolü bana bir avantaj olarak sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen tramboline doğru yol aldım arkadaşlar. Aa, trambolin gitti. Nereye trambolin kurdum başka? Bir dakika, şuraya doğru kaçacağım. Bir dakika, gelmezsen sevinirim Neymar. Tamam, çok güzel bir şekilde kaçtım şu anda. Ama gazların ardından şu anda trambolin gazlara doğru gelecek. O yüzden zıplayamayacağız. Ve buraya pek geleceğini sanmıyorum zaten. Böyle hadi çalıda pusarak bekleyelim biz ebeyi. Evet, yeni bir trambolin kurdun da sen gaza doğru uçuyorsun be kanka. Sen gaza doğru kurdun be. Tamam, sen bana ultini doldur ama öldürme. Çünkü öldürecek gibi vuruyorsun artık. Gale gerçekten bence nerf getirmedi. Çünkü çok güçlü bir karakter bence. Ve hızlandı şu anda. Neymar gidiyordu ama bir kişi bile atlayamadı. Gerçekten herkes çok güzel oynuyor. Bir dakika çekecek oradan. Oha! Oha, o kim? Gülaç. Gülaç, sen adamın dibisin Gülaç. Gülaç, gerçekten sen adamın dibisin. Beni kurtardın Neymar'dan. Gerçekten Gülaç ebe ben olursam Gülaç'a verir miyim bilmiyorum aslında. O kadar da değil ya. Bir dakika, şöyle bir kaçacağım. Bir dakika şu an. <laughs> Evet dur bir dakika, üstüne doğru fırlattı şu anda. Ben de artık atacağım <laughs> saldıran saldırana. Aksesuar falan kullanıyorlar ve ebeyim. Ebeyim ebeyim ebeyim. Bunların aslında bu Gülaç sayesinde ebe oldum. Ben ebelimi Gülaç'a mı versem bilmiyorum. Şu an çok kararsız kaldım. Vuran vuran oldu aslında. Ulti falan attım, bilmiyorum aslında sayılır mı sayılmaz mı hiç bilmiyorum. Yeni birisi gelmiş bu arada. Bilmiyorum, o da kafayı yiyor. Biri geliyor biri çıkıyor.
Biz son maçımıza geçelim arkadaşlar. Bence ben ebe olayım. Gülaç'a da buradan eğer izliyorsa gerçekten çok teşekkür ederim Gülaç. Biz hemen dördüncü ve son partımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü partimize geçtik. Şu anda ebeveynim iki tane botçuk arkadaşlarımız var. Botçuk dediğimde bot spor takımından bildiğin e-spor gibi oynuyorlar cidden arkadaşlar. Botlara saygımız sonsuz. E-spor değil. E-spordan daha yüksek bir şey var arkadaşlar. Bot spor. Şuradan gel buraya ebeveynim yalnız ha. Ebeveynim genç. Yalnız ben Mortis'e seni nasıl öldüreceğim ki? Oho. Bir dakika, sen niye kaçmıyorsun? Ben onu anlamadım. Acaba sen niye kaçmadın? Cidden hiç anlamadım ben. Ebeveynim gençler. Alo. Acaba kimse fark etmedim, anlamadım ki. Bir tane bot inşallah gelişmez ya. İnşallah gelişmez. Botlar yükleri topluyor böyle. Ansızın geliyorlar ya. Zaten bir tane botu aldılar ama diğer bot büyük ihtimalle öldürmediklerine göre gelişiyorlar. Bu arada herkes bayağı güzel saklanıyor. Etrafta kimseyi göremedim şu anda. 5. yükümü de alalım. Şöyle evet, 5. yükümüzü de aldık. 8 kişi kaldık. Büyük birini ben aldım. Bir bot evet hiç eksilmemiş. Ve evet ikinci botumuz da Burak Gamer aldı. İki botu da Burak Gamer aldı. Bayağı iyi. Oha, bunlar saklanmamış bildiğin aşağılardaymış sanırım. Gençler bu arada siz farkında değilsiniz hiç galiba. Alo, ben burada proyum, haberiniz olsun. Bir dakika, senin balın bana sökmez. Neyse, sen botları kestiğin için seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmeyeceğim. Botları kestiğin için herkes gaza falan mı ölüyor anlamadım hiçbir şey. Gelin buraya, gel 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 gel. Üçünüz de burada kaldınız. Herkes, diğer kalanlar niye öldü anlamadım. Görmedim ben. Biri gaza öldü sanırım ama hiçbir şey anlamadım gerçekten. Sekizlikli oldum bile herkes niye intihar ediyor onu da anlamadım. Ne oluyor oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Herkes AFK. Bir şeyde hatam var. Gerçekten hala hiçbir şey anlamadım ben. Gel buraya, sen de gel bakalım. Seni de alalım. Neyse, seni almayacağım. Al, sen almayacaktım. Neyse. Bari şey gel. İki eldir bu arada Neymar oluyor. Neymar bayağı güzel oynuyor gerçekten. Neymar'ı kutluyoruz arkadaşlar. İki eldir de güzel oynuyor da herkes niye acaba böyle durdu, gaz öldü, hiçbir şey anlamadım gerçekten. Niye öyle oldu? Eğer izliyorsa burada kişiler yorumları yazarsa sevinirim. Hiçbir şey anlamadım yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp ve aşağıya güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz seri yaptım. Umarım bunu full izlemiştirsiniz. Bu dakikaya kadar izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz siz. Sevdiğiniz serilerden birini yaptım. Çünkü 80 like'ları gerçekten çok özledim. Like sayımız Ve izlenme dakikamız gerçekten düştü. O yüzden özledim bu sayıları, bu dakikaları. O yüzden saklambaç videosu geldi. Umarım yine eskilerdeki gibi 85 like'lara kadar böyle güzel like sayısı alırız. Dediğim gibi sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar video bitti. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Lafını attım. Hepsinin internete gitmiş. Buradan anladım, hepsinin internete gitmiş. Hiçbir şey anlamadım. Neden internet, Türk Telekom'a selamlar yazdılar. İnternet hepsinin birden mi gitti hiç anlamadım ama neyse arkadaşlar, görüşürüz.